Sevgili kardeşlerim, bugün de sizlere bir Somali hatırasından bahsedeceğim. Bundan birkaç sene evvel bir heyet halinde Somali'ye gitmiştik. Malum Somali, Afrika'nın doğusunda bir ülke. Toprakları çok güzel, güneşi güzel, suyu bol. Efendim bir zirai çiftliğe gittik. Senede 3 defa mahsul alıyoruz dediler. %100'ü Müslüman, %50'den fazlası hafız. Çok sevecen, candan insanlar. İkinci Ehli Sünnet Alimler Buluşması vardı. Acizane Türkiye'yi temsilen biz orada bulunduk. Efendim herkese 15-20 dakika zaman ayırdılar. Bendenize 1,5 saat zaman tahsis ettiler. Dedim ki annemiz bizi Kadir Gecesi'nde mi dünyaya getirdi? Hayırdır? Bu fark nedendir? Efendim dediler. Siz Makarrı Saltanatı Aliye-i Osmaniye'den, Osmanlı Devleti'nin baş yerinden, hilafet merkezinden geliyorsunuz dediler. İkinci gün bir saat daha zaman tahsis ettiler. Birinci gün 1,5 saat tebliğ sundum. İkinci gün benim Londra'da uluslararası bir sempozyumda 600 kişiye sunduğum Arapça bir tebliğ vardı. Onu oraya adapte ederek onu orada da sundum. Sonra bir de sual cevap faslı açalım dediler. 1,5 saatte sual cevap faslı oldu. Bakın ilmi bir sempozyumda 1,5 saat birinci gün, 2,5 saatte ikinci gün olmak üzere bize tam 4 saat zaman ayırdılar efendim. Orada maalesef Eşşebab Teşkilatı diye bir teşkilat var. Malum bazı yerlerde El-Kaide, bazı yerlerde Boko Haram, bazı yerlerde PKK, bazı yerlerde DAEŞ, bazı yerlerde PYD, YPG gibi isimlerle anılan teşkilatlar var. Bunlar köylere her ay 100-200 dolar vereceksiniz yoksa öldürürüz diyorlarmış. Vergi koyuyorlarmış. Onlar da oralardan kaçıp gelip çadırlara sığınmışlar. Ben o çadırlara da girdim. İnanır mısınız? Bir çadıra girdiğimde o hali görünce tahammül edemedim. Ağlayarak dışarı çıktım. Yani bizim buralardaki ahırlar dahi oradan daha müsait şartlarda efendim. <clears throat> Şimdi Biz orada birkaç gün kaldık. Bizim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan adına orada bir araştırma hastanesi yapılmış. Oranın başhekim ve doktorlarıyla oturduk. Saatlerce sohbet ettik. Orada Osmanlı mimarisiyle Cumhurbaşkanımızın annesi adına, Tenzile Hanım adına yapılmış çok güzel bir cami vardı. Birkaç vakit biz orada namaz kıldık. Dünyanın en büyük sefareti buradadır efendim, Somali'dedir. Büyükelçilik 76 kilometre kare. 76 ne diyelim? 76 bin mi diyelim? 76 bin kilometre karelik yok. 76 dekar diyelim efendim. 76 dekar üzerine yapılan bir sefaret, büyükelçilik. Oraya da gittik. Orada da Selçuklu mimarisiyle güzel bir cami vardı. Emin olun, Türkiye'den geldiğimizi söyleyince hepsi kucak açıyorlardı. Hepsi bizim Cumhurbaşkanı'nı soruyorlardı. Maalesef orayı beşe bölmüşler. İngiliz Somalisi demişler, Somaliland olmuş. İtalyan Somalisi demişler, Somali olmuş. Fransız Somalisi demişler, Cibuti olmuş. Kenya var, Habeşistan var. Halbuki oralar bizim Osmanlı döneminde iki tane eyaletimizdi. Bir Habeş, bir de Zeyla eyaleti. Biz efendim sizlere böyle çeşitli ülkelerden hatıralarımızı naklettik. Mısır'dan, Saraybosna'dan, şimdi Afrika ülkelerinden birisinden hatıramızı naklediyoruz. O ilmi sempozyumda diğer ilim adamlarına 15-20 dakika zaman tahsis ettikleri halde bu fakir kardeşinize birinci gün 1,5 saat, ikinci gün 1 saat tebliğ, 1,5 saat sual cevap olmak üzere 2,5 saat, toplam 4 saat zaman ayırdılar. Ve bu insanlar bizleri çok seviyorlar. Bizim de onlarla yakından ilgilenmemiz lazım. Onları birleştirmemiz lazım. Nitekim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Somaliland ile Somali Cumhurbaşkanlarını Ankara'ya davet etti. Bunların aralarındaki ihtilafı giderme için büyük bir gayret de gösterdi efendim.